Merhaba arkadaşlar, çarpanlara ayırma testimizin çözümlerine bakıyoruz. İlk sorumuz üç x kare artı altı x cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şıklardan ilerleyelim. Dağıtırsak üç x kare artı dokuz x buluyoruz. Dağıtırsak üç x kare artı altı x buluyoruz. Cevabımız Bursa şıkkı olur. İkinci sorumuza bakıyoruz. X kare artı sekiz x artı on altı ifadesinin çarpanlara ayrılmış halini soruyor bize. X kare x x diye on altı dört çarpı dört diye ayrılır. Bu bir tam kare ifadedir. Çarpanlara ayrılmış hali bu durumda x artı dört çarpı x artı dört yani Ceyhan şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. otuz altı eksi x kare ifadesinin çarpanlarından biri altı artı x, x artı altı ise diğeri kaçtır diyor bize. Şimdi bu altının karesidir. Bu da x'in karesi gördüğünüz gibi. Bu iki kare farkıdır. Kareleri atar bir toplar bir çıkartırım. Yani çarpanlara ayrılmış hali bu ifadenin altı artı x ile altı eksi x'tir. Yani cevabımız Denizli şıkkı olur. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. X eksi x küp artı x kare ifadesinin çarpanlarından biri x kare ise diyor. Diğeri nedir? X kare parantezine alacak olursak biz ifademizi x kareye aldığımı burada eksi x kalır. Burada da artı bir kalır. Eksi x artı bir olacak diğer çarpanımız bu durumda. Cevabımız Ceyhan şıkkı olur. Beşinci sorumuza bakıyoruz. X eksi y dört olduğuna göre diyor bu ifadenin bize değerini soruyor. Burada x eksi y var. Burada x kare artı y kare var. Ee, bir şeyler yakalama umuduyla bunun karesini alıyorum. X eksi y'nin karesini alacağım. Karşıda tabii dördün de karesini alacağım. İfadenin karesini alırsam x kare eksi iki x y artı y kare eşittir on altıyı yakalarım. Şimdi baktığım zaman x kare eksi x kare y kare eksi y kare eksi xy artı xy tamamen zıt işaretlisi. O zaman bu üçünün toplamı ne olacaktır bu durumda? Eksi on altı olacaktır. Yani yirmi eksi on altıdan cevabım dört olarak gelecektir. Geldik altıncı sorumuza. X kare artı kırk x artı dört yüz cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine tam kare bir ifade x x, bunu da nasıl ayırırım? yirmiye yirmi diye ayırırım. Yani çarpanları x artı yirmi çarpı x artı yirmi olacaktır. Cevabımız bu durumda Ceyhan şıkkı olur. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Yedinci sorumuzda cebirsel ifadesinin çarpımlara ayrılmış halini soruyor. Yapabileceğim tek bir şey var. İki parantezini almak. üç x kare eksi iki y kare bulurum. Başka yapabileceğim herhangi bir şey yok. Sorumuz hatalı, o yüzden geçiyoruz.
sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda x artı y'nin değerini ve x kare artı y karenin değerini biliyoruz. Bize x çarpı y'yi soruyor. Şimdi önce bu ifadenin karesini almalıyım. X kare artı iki x y artı y kare eşittir otuz altı yapacaktır. Şu ve şunun toplamının yirmi altı olduğunu biliyorum. Yani yirmi altı artı iki x y eşittir otuz altı. Bu durumda iki x y yirmi altıyı karşıya attığım zaman on olacaktır. X çarpı y de bu durumda ne olarak gelecektir elime? beş olarak gelecektir. Cevabımız bu durumda Adana şıkkı olur. Evet, dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. kırk dokuz x kare eksi on dört x artı bir ifadesinin çarpanlara ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi bu yine tam kare bir ifadedir. kırk dokuz x kare yedi x'e yedi x diye düşünürüm. Artı biri de şuradaki işaretim eksi olduğu için eksi bire eksi bir diye düşünürüm. Yani ifadem yedi x eksi bir çarpı yedi x eksi bir olacaktır. Yani yedi x eksi birin karesi olacaktır. Cevabım bu durumda Bursa şıkkı olur. onuncu sorumuza bakıyoruz. onuncu sorumuzda iki x eksi dördün parantez karesi eksi on altı var. on altı dediğim dördün karesidir. Bu durumda burada iki kare farkı vardır. Kareleri atıp bir toplayıp bir çıkaracağım. Yani iki x eksi dört ile dördü bir topluyorum. Bir de iki x eksi dörtten dördü çıkartıyorum. Bu durumda burası iki x olacaktır. Burası da iki x eksi sekiz olacaktır. Şimdi cebirsel ifadenin çarpanlarından birisi değildir diyor. Bakalım. Şimdi x çarpanıdır. Evet. Ee, burayı iki parantezine aldığınız zaman x eksi dört kalacaktır. Bu da çarpanıdır bu durumda. E, dört x, evet şu iki ile bu iki x çarpıldığında dört x elde edilecektir. Bu da çarpanıdır. Ama x eksi iki bu ifadenin çarpanı değildir diyorum. Yani cevabım Ceyhan oluyor. on birinci sorumuza bakıyoruz. beş yüz seksen dördün karesi eksi beş yüz seksenin karesi bölü beş yüz seksen iki diyor. Şimdi burada sayılar büyük. Bunların tabii ki karesini almayacağız. İki kare farkı uygulayacağız. Kareleri atıp bir topluyorum beş yüz seksen dört ile beş yüz sekseni. Bir de bunları birbirinden çıkarıyorum. Bölü beş yüz seksen ikiyi de unutmuyorum. Bu iki ifadeyi toplarsam bin, bin yüz altmış dört geliyor. Çıkarırsam ise dört geliyor. Bölü beş yüz seksen iki. Sadeleştirirsem bu ifadeyi iki olacaktır burası. iki çarpı dörtten burası ne gelecektir karşımıza? sekiz olarak gelecektir. Cevabımız Bursa olur.
Evet, on ikinci sorumuza bakıyoruz. yüz altmış çarpı yüz altmış sekiz artı on altı kökün içinde. Şimdi bunu yüz altmış artı sekiz diye ayırabilirim. Bu durumda burada ne olacaktır? yüz altmış şöyle düşünüyorum. Şu şekilde artı on altı. Şimdi bu yüz altmışı dağıttığımı düşünürsem burada bir yüz altmışın karesi var. Artı sekiz çarpı yüz altmış var. Ve bir de dördün karesi var. Şöyle bir şey yakalamış oldum. Şimdi burada hani birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı mantığıyla bunu iki çarpı dört diye ayırabilirim. Bu da ikincinin karesi zaten. O zaman bakın bu birinci, bu ikinci olacaktır. Şöyle düşündüğünüz zaman. O zaman ne yapabilirim ben bunu? Geri toparlamaya çalışırsam bu aslında nedir? yüz altmış artı dördün karesi demektir. Karede kökü yok edecektir. Cevabımız ne olarak gelecektir karşımıza? yüz altmış dört olarak gelecektir. Yani Bursa şıkkıdır. on üçüncü sorumuza bakıyoruz. M ifadesi x ile x eksi dördün çarpımıymış. O zaman M'yi ne buluruz? X kare eksi dört x olarak buluruz. Daha sonra bu ifade k ile çarpılıp x küp eksi dört x kare olmuş. Şimdi bakarsak ne olmuş? Sadece x'lerin derecesi birer artmış. Demek ki k bu durumda x'tir. Şimdi bizden istenen her şeyi sanırım bulduk. Ne istiyor bizden? M, M ne? X kare eksi dört x. Şöyle yazdım. Eksi k ne? X eksi birin karesi diyor. Şimdi burası x kare eksi dört x. Şöyle buranın karesini alırsam x kare eksi iki x artı birdir. Eksiyi içeriye dağıttığımı düşünürsem şu şekilde x kare artı iki x eksi bir. X kareler birbirini götürecektir. Eksi iki x var. Bir de ne var? Eksi iki x eksi bir var. Yani cevabımız Ceyhan şıkkı olur. Evet, on dördüncü sorumuza bakıyoruz. X eksi y bize kök on iki olarak verilmiş. Burada x kare eksi iki x artı y kare artı ikinin değerini soruyor. Şimdi şunun karesini alırsam x kare eksi iki x y artı y kare eşittir. Kök on ikinin de karesini alıyorum. on ikiyi yakalarım. Zaten burayı yakalamış oldum. on iki bir de ikim var. Cevabım bu durumda on dört olur. Geldik testimizin son sorusuna. X bölü iki y, iki y bölü z'ye eşitmiş. Burada bize bir ifade verilmiş. otuz altı olduğu söylenmiş. Şimdi içler dışlar yaparsam burada x çarpı z'nin dört y kare olduğunu görürüm. X, z gördüğüm yere burada dört y kare yazarsam x kare artı dört y kare artı dört x y eşittir otuz altı bulurum. Bu neyin açılımıdır bu ifade? Bu ifade x artı iki y'nin açılımıdır. Peki otuz altı kimin karesidir? ikinin kare, altının karesidir. Bunun da kareleri gönderirsem x artı iki y ne olacaktır? altı olacaktır. Yani cevabımız Bursa şıkkı olur. Evet, testimiz bitti. Görüşürüz.